Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Peugeot markası yeni 208'i arabalı vapurda gerçekleştirmiş olduğu lansman toplantısı sonrası resmi fiyatlarını açıklayarak satışa çıkardı. Ancak Peugeot lansman öncesi bayilere araçları göndermişti. Ve lansmandan önce öncelikle bayilere bir toplantı düzenleyen Peugeot markası bayiler için burada fiyatları zaten onlara bildirmişti. Sonrasında bu fiyatlar bir şekilde sızarak internete düştü ve biz de bu fiyatları sizlere daha öncesinde yayınlamıştık. Peugeot baştan aşağıya yenilemiş olduğu Peugeot 208 modelini 7000 lira gibi lansman indirimiyle sunmaya başladı. Ve Peugeot 7000 TL lansman indiriminin yanında bir kredi kampanyası başlattı. 50.000 TL için 12 ay 0 faiz uygulanacak. Evet, artık Peugeot 208'in fiyatlarından bahsetmeye başlayabiliriz. En düşük paket olan Aktif 1.2 Puretech 75 beygir 5 vitesli manuel vites aracın fiyatı 169.000 TL ve lansman indirimiyle dediğimiz gibi 7.000 TL indirim sunuluyor. Buradaki fiyat 162.000 TL'ye geliyor. Otomatik vitese geçtiğimizde Aktif 1.2 Puretech 100 beygirlik EAT8 aracın fiyatı ise 204.500 TL. Otomatik viteste Allure paket ise 1.2 Puretech 130 beygirlik EAT8 otomatik vitesli aracı fiyatı 226.000 TL. 208 GT 1.2 Puretech 130 beygirlik EAT8 otomatik vitesli aracın fiyatı ise 231.000 TL. Dizel cephesine geçtiğimizde EAT8 otomatik vitesli Aktif 1.5 Blue HDI 130 beygirlik aracın fiyatı 231.000 TL gözüküyor. Burada dikkat çeken bir konu ise dizel versiyon 1.5 aktif model 208'in %50 vergi diliminde tutulmuş olması. Peki bu donanımlara sahip Peugeot 208'lerin ağırlıkları, maksimum süratleri, 100 km kaç saniyede ulaştıkları ve karma yakıt tüketimleri ne olacak?
Yeni Peugeot 208 1.2 Puretech 75 beygir manuel 5 vitesli aracın ağırlığı toplam 980 kilo. Ulaşabileceği maksimum hız 164 km, sıfırdan 100 kilometreye hızlanma süresi ise 13.2 saniye gözüküyor. Ve bu aracın karma yakıt tüketimi ise 4.8 litre. 1.2 Puretech 100 beygirlik EAT otomatik şanzımana gelecek olursak aracın ağırlığı 1090 kilogram. Maksimum ulaşacağı sürat 188 km, sıfırdan 100 kilometreye 10.8 saniyede ulaşırken karma yakıt tüketimi ise 5.1 litre gözüküyor. Benzinli versiyondaki 1.2 Puretech 130 beygirlik EAT8 otomatik şanzımanlı araca gelecek olursak aracın ağırlığı 1158 kilogram. Ulaşacağı maksimum sürat ise 208 km, sıfırdan 100 kilometreye ulaşacağı süre 8.7 saniye. Aracın yakıt tüketimi karma olarak ise 4.0 litre gözüküyor. Ve dizel versiyona geçecek olursak 1.5 BlueHDi 130 beygir EAT8 otomatik şanzımanlı aracın ağırlığı 1173 kilogram. Maksimum sürat 207 km olacakken sıfırdan 100 saniyeye hızlanma süresi ise 8.9 saniye. Ve bu dizel aracın karma yakıt tüketimi ise 4.3 litre.